Arkadaşlar ben Mina. Bugün yanımda Zeynep var.
Hesap benim ama o başlattı şu an. Bir dakika, ten ayrımına bakalım. <laughs>
Ben en açık tenliyim. O kapalıya, bayağı en kapalıya yakın tenli.
Evet.
Neyse e, merhabalar bu arada. Zeynep'in hesabında ben şu an konuk olarak konuk e, konumundayım.
Konuk, evet. Bugün birlikte yağmur yağıyor. İzmir yağmuru işte. <laughs> Kitap okuyacağız. Onun kitabı, benimkisi bu Dedemin Bakkalı. Onun kitabı da
İçimiz, içimdeki müzik.
e, işte video çekelim dedik.
Arkadaşlar ben bunu kendimi tanıtacağım. Yani ilk önce size.
Tam tanıt.
E, ben Mina, on bir yaşındayım. Zeynep benim e, yaklaşık olarak altı yıllık bir arkadaşım. E, Zeynep'le çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Bilmiyorum yani birbirimizi iyi tanıyoruz bence.
Bence de aynı öyle. Ee,